Burada slogan olmaz. Dön. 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 Burada böyle bir şey yok. Burada böyle bir şey yok. Burası Anıtkabir. Burada slogan yok. Slogan yok arkadaş burada. Yapmayın bu. Bakın buraya sivil yurttaşlarımız zaten girmiyor. Sizin nasıl girdiğinizi de bilmiyoruz. Yapmayın ne olursunuz.
Ya sen bir gitsene. Sen bir gitsene. Hayır canım. Saçma sapan konuşuyor ya. Abi dediğini duymuyor musun? Sivil vatandaşlar girmiyor. Sen nasıl giriyorsun diyor adam.
Ama ya bırak ya. Sen o der işte yaparsan der ya. Ya bak şimdi seni alır gider.
Cumhurbaşkanlığı gelmiyor abi, CHP önce
Herkes anlaştı arkadaşlar. Slogan yok. Bayramdayız, slogan yok. Bu konuda herkes mutabık. Slogan yok. Alkışlayabilirsiniz ama slogan yok. Lütfen. Bayram. Alkışlanabilir.
Siz kimsiniz?
Alkışlanabilir ama slogan yok. Bak Cumhurbaşkanlığımızla herkesle konuştuk. Yani burası bir mezarlık ya, bu olacak iş mi ya? Her sene her sene her sene yapılacak iş mi? Arkadaşlar engel olun. Engel olun. Engel olun. Her sene bu ayıp olur mu ya? Devletin bütün kademeleriyle görüşüyoruz. Bu ayıpa gerek yok. Cumhurbaşkanlığıyla görüşmüşüz. Milli Savunma Bakanlığı'yla görüşmüşüz. Anıtkabir'le görüşmüşüz. Arkadaşlar burası bir mezarlık. Burada Atatürk'ün mezarı var. Atatürk'ün mezarı var burada ya. Burada slogan olur mu? Burada slogan olmaz. Dön, dön, dön. Burada böyle bir şey yok. Burada böyle bir şey yok. Burası Anıtkabir. Burada slogan yok. Slogan yok arkadaş burada. Yapmayın bu.